Bugün komik bir anla sizlerleyim. Ay konuşamadım. Bugün sizlerle birlikte komik bir anlarla beraberim. Bugün öyle <laughs> videolar izleyeceğiz ki kıkır kıkır güleceğiz, yani o kadar komik. Hadi başlayalım. Gültekin ailesine abone olup like atmayı unutmayın. Kendisi komik videolar atıyor. Anlamlı ama komik. Şimdi onlardan birkaç tanesini izleyeceğiz. Bununla başlayalım. Lan bu ne? Hadi izleyelim. Çok sesli. Evet. Oğlum tam headshot he. P U B G Mobile mi oynuyorsun? Devam.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz? Sabah kadar iş yap. Gelip burada biraz ısmarlayacağız. Bunu da gözümüzden çıkarıyorsunuz ya.
<laughs> Kızın garibanlığı. Ay.
Yemin ederim sizi odaya gideceğim uyumaya.
Arkadaşlar devam. Bu ne oğlum?
Ya nedir bu sizden çektiğim ya? Yan odaya yatmaya gidiyorum. Sesini çıkartın öldürürüm sizi. Duydunuz mu?
<laughs> Oğlum çocuğun rahatlık şaka mı? <laughs> Oğlum şu çocuğun bakışa gel.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan bu ne? Anlıyorum. Hadi biraz yorumlara bakalım.
Ruhumda sızı, ruhumda sızı.
Kimse bunları izlediğini bilmemeli. Çok sağ olsun felç olan babaannem sandalyede otururken bu videoyu açtım. Babaannemi kapatmak için ayağa kalktı, çok sağ olsun. <laughs> Aman tanrım, o sıra o sıra ağladım. Çok duygusal, aman tanrım. Teşekkürler. Mezarda olan dedemi videoyu izledim. O videoyu kapatmak için dirilip tableti kırdı. Wow.
Keşke Mansur gibi çekseler
Ne yaptı, ne yaptı? Gördün mü?
Uçucu dövmek istiyorum şu an. Valla bir de söylüyor hemen.
Yanlışlıkla yaptım lütfen baba, yanlışlıkla yaptım baba.
<laughs> Oğlum bu niye bu kadar komik? Bunun duygusal olması gerekiyor. Devam.
Nasıl oldu bu?
Baba yanlışlıkla.
Evimin haline bak.
Baba yanlışlıkla çaresizlik.
Sana yüz kere dedim ki yaramazlık yapmayın dedim. Bakın yaptığınızı beğendin mi?
Anlıyorum.
Sen akıllanmıyorsun.
Baba yanlışlıkla yaptım, yanlışlıkla.
Aslında hep bunu yapıyorsun. Sus! Sus!
Oğlum içine baharat mı koydunuz yastığın? Bu ne oğlum? Kuş yemi var içinde.
Sen hep bunu yapıyorsun. Seni bir büyük cezalandırayım da aklın başına
<laughs> Seni büyük bir cezalandır. Dur dur tekrar izleyeceğim onu.
Yapmayın dedim. Bakın yaptığınızı beğendin mi?
Bak.
Sen
Baba yanlışlıkla yaptım yanlışlıkla.
sus! Sus!
Bak şimdi.
Sen hep bunu yapıyorsun. Seni bir büyük cezalandırayım da aklın başına gel.
Seni büyük büyük, büyük cezalandırayım da öyle.
Gel buraya bak. Gel. Gel.
Ya, ya bir de bakıyor ki kendin söylemedin mi bir de ne oluyor ya? Yazık toplamaya çalışıyor. Ha söyleseydi niye söyledin o zaman?
Sen, ben seni defalarca uyardım.
Oha! Oha!
Kızım yaramazlık yapmayın diye. Şimdi sen, seni burada tutacağım. Aklın başına gelinceye kadar burada
Şaka mı?
Baba çok acıyor.
cezalısın.
Oğlum niye sıkmıyor?
Aklın başına gelinceye kadar, tövbe edinceye kadar burada cezalısın.
Çok acıyor. Arkadaşlar ama gerçek olabilir bilmiyorum.
Bir daha yaramazlık yapmayacağını anla diye, tamam mı?
<laughs> Devam.
Duydun mu?
Değil ruhumda sızı, oy, oy. Ruhumda sızı, oy, oy.
Otur burada.
Ruhumda sızı.
Anlıyorum da bunların annesi nerede?
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, oy.
Anlık ıı, kardeşi baskın yapıyor. Kardeşi de kurtarmıyor. Dur.
Ruhumda sızı, oy, oy.
Evet.
Ruhumda sızı.
Dedi.
Nedir bu ya? Nedir ya?
Elim çok ağrıyor. Çok sıkmış. Elimi hissetmiyorum.
<laughs> Dur dur dur. Sıktı. Sıktı. Şüpheli sıktı şüpheli. Oğlum arada kocaman boşluk görüyorum ben. Neyse. Neyse.
Keşke yapmasaydım.
Evet.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, oy. Ruhumda sızı, oy, oy. Ruhumda sızı.
Neyse. Bir gün sonra. Oğlum çok iyi rol yapıyor.
Sen ne yaptın? Akıllandın mı? Ne oldu senin eline? Ne oldu? Eline
Yazık ne güzel de sallıyor. Oğlum siyah boya, siyahya boyamış pastel boyayla.
kızım. Özür dilerim. Özür dilerim kızım. Özür dilerim. Ay özür dilerim. Seni
Pastel böyle siyah boyadı. Sakalları varmış. Elinin sakalları çıktı.
Keşke Mansur gibi çekseler dara.
Oğlum ne oldu ve niye böyle bir şarkı geliyor? Ne oldu şimdi? Eli mi gitti? Eli öldü mü?
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, oy.
Anlıyorum.
Ruhumda sızı, oy, oy.
Evet.
Ruhumda sızı.
Oğlum eli yanda yani. Görebiliyoruz. Orada şişkinlik var. Biliyorum.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, oy.
Elini şuraya sokmuş. Gördük.
Ruhumda sızı, Oy oy, ruhumda sızı.
Yo, elini sokmamış. Şöyle yapmış elini öyle. Tamam anladım. Oğlum diğer eli zaten gözüküyor onun.
Baba.
Çok acıklı bir video. Şu an o sıra o sıra <laughs> alıyor.
Aferin
Devam.
kızıma. Aferin bebeğim.
Baba. Bana kolumu geri verebilir misin?
Baba korumu ve kolu kolu <laughs> konuşamıyorum.
Görünmez göz
Baba kolumu geri verebilir misin? Çaresiz.
ile hiçbir izi yok.
O saatte güzelmiş.
Saplandı sineme görünmez bir ok.
Oğlum niye alakasız şarkılar giriyor anlamadım. Neyse bu bitti. Hadi devam edelim. Bu iyi geç. Çok anlamlı, süper duygusal kısa videolar. Tabii ki de izle.
Yeni arkadaşlar bir sohbet yakınında.
İzleyeceğim.
Azar.
Oğlum öyle bir şey çıkacak şimdi. Acaba ne? Ben de merak ediyorum.
Fire lighting up the sky.
Bayağı anlamlı.
Feel the ground shaking underneath. Trying to take me
Oğlum niye işaret diliyle konuşuyorsunuz?
alive. Get ready for the fallout.
Kokladı ama. Kokladı mı yedim o? Neyse.
Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain. Game of survival. Any time or place. Watch 'em run
Bir şey diyeceğim. Çok anlamlı, süper duygusal kısa videolardan bu mu çıktı ya?
away. I got
Vallahi. <laughs> Çok iyiymiş. Neyse bunu izlemeyeceğim ben. Bu, bu olmaz. Arkadaşlar öyle bir video buldum ki inanamazsınız. Oha. Bu ne? <laughs> Duygusalı ne alaka oğlum? Dur dur dur. Oğlum şurada zaten sandalyeyi görüyorum. Ucu var şurada. Ve bak dur, bunlar ne yapıyor? Ve bu niye avuç yiyor? Ve bu ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor oğlum anlamadım. Ya neyse ya, bu ne oğlum? <laughs> Bunu izlemeden olamaz. Asla.
I need you now by my side.
Anlıyorum.
Mess me up when you turn me down.
Adam öldü şu. Oğlum niye voleybol topu patlak? Zaten patladı. Bu arada çok kocaman bir patladı değil mi? Gören gördü, kocaman patladı. Voleybol topu zaten patladı. Daha ne uğraşıyor?
I'm begging, please, just stick around.
Kızın endişe.
I'm sorry, don't leave me.
<laughs>
I need you here with me now. Don't say that our love is gone.
Öldü şu an, evet.
I can't breathe.
<laughs> Ay. Benim ne ben oğlum ben ne izliyorum lan hakikaten.
That you're
Oğlum bu ne? Arkadaşlar hakikaten video çekiyorum diye izliyorum. Yoksa ne işim olsun bunlar? Arkadaşlar devam.
Underneath, trying to take me alive.
<laughs> Of.
Get ready for the fallout.
Ona mum verecek. Ne var oğlum onun?
Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain.
Reklam olmuyor.
Game of survival.
Anlıyorum.
Anytime or place. Watch 'em run away.
Evet.
I got no.
Ondan.
I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival.
Çok anlamlı bu arada.
Watch 'em run away. I got no, no, no.
Gültekin ailesine abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
I got no, no, no rival.
Çok güzel videolar hiç. Hakikaten yani sırf video çekeceğim diye böyle şeyler izliyorum yani. Yoksa ben niye böyle şeyler isteyeyim? Şunu da izleyelim, videoyu kapatacağım. Çok uzadı. Arkadaşlar. Evet. Anlıyorum. Arkadaşlar bir videodan daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.